Adıyaman kırsalında 2017 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gerçekleştirdiği hava destekli operasyonda etkisiz hale getirilen teröristin cep telefonu incelemesinde Halkların Demokratik Partisi Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel ile terör kampında çekilmiş fotoğrafları ortaya çıktı. 29 Nisan 2017 tarihinde Adıyaman merkeze bağlı Akçalı kırsalında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin operasyonunda etkisiz hale getirilen 4 teröristten birisi olan Malatya nüfusuna kayıtlı Koçero Meleti Kod adlı Volkan Bora'nın cep telefonu güvenlik güçleri tarafından incelendi. Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında incelenen cep telefonunda Halkların Demokratik Partisi Diyarbakır Milletvekili Semra Güzel'in PKK'lı terörist Volkan Bora ile Kuzey Irak'taki bir örgüt kampında çekilen fotoğrafları görüldü. Öldürülen terörist Volkan Bora'nın Harran Üniversitesi İletişim Fakültesi, Halkların Demokratik Partisi Milletvekili Semra Güzel'in ise Harran Üniversitesi Tıp Fakültesini aynı dönemde okuduğu ve tanıştıkları biliniyor.
Tamam, yatıyorum şimdi, görüntü çektim, fotoğraf çektim, atıyorum.
Üniversiteyi bitirdikten sonra örgüte yakınlığı ile bilinen bir medya kuruluşunda muhabirlik yapan Volkan Bora'nın daha sonra örgüte katıldığı öğrenildi. Geçtiğimiz hafta Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından fezleke hazırlanan ve dokunulmazlıklarının kaldırılması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdiği 28 milletvekili arasında Semra Güzel de yer alıyor.